Merhaba Dream Curtains kullanıcıları. Bugün sizlere Dream Curtains uygulamasının kurulumunu yaptıktan sonra uygulamayı açıp içerisinde tasarımı yapmak için ufak bilgiler aktaracağım. Dream Curtains uygulamasını ana sayfam üzerinden açıyorum. Açtıktan sonra önüme gelen zaten bir reklam sayfamız var. Bu reklam sayfamızda ilk adım fotoğrafı belirle, ikinci adım eni boyu belirle yaz, üçüncü adım öne çıkan nesne var ise nesneyi belirle, dördüncü adım tasarım git. Ben öncelikle artıya basıp galerimden müşterimin kendi camını çektiğim fotoğrafını veya internetten hazır almış olduğunuz bir camın resmini açıyorum. Açtıktan sonra devam diyorum. Boyutlandırma kısmım önüme geliyor. Gördüğünüz gibi boyutlar yazıyor. Boyutlandırma kısmım gelen kısmımı mavi ok en, sarı ok boy olacak şekilde perdemin gelecek alanına göre yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra hemen aşağıda width ve height, en ve boyun bana santim olarak sayılarını soruyor. Bunları yazmam çok önemli çünkü bunlara göre doğru pileyi ve doğru deseni üstünde giydirmiş olacak. Hemen buraya bildiğim veya almış olduğum ölçüleri yazıp tekrar devam diyorum. Üçüncü adım nesne belirleme kısmımdı. Buradaki önemli konu şu, eğer müşterinin camını çektiğimde önünde koltuk, kanepe, masa, sandalye bunlardan herhangi bir isi var ise yuvarlaklar ve karelerle bunları belirliyorum. Yanlış bir hata yaparsam, fazla bir belirleme yaparsam silgi ile o zaman siliyorum. Bu da müşterimin camına koyduğum fon perdenin, tül perdenin veya ahşap jaluzinin neyi koyarsam koyayım müşterim evinde bunların gerçek bir uyumunu görmüş oluyor. Bu uyumu görmek için nesne belirleme kısmımız da önemli. Şu an benim internetten aldığım hazır fotoğrafta camın önünde koltuk, kanepe, masa, sandalye gibi objeler olmadığı için devam diyeceğim. Sahne tasarıma gitmek istediğinize emin misiniz? Evet diyeceğim ve sahne tasarımıma gelmiş bulunacağım. Aşağıda bulunan hazır açılmış olarak gelen obje kutucuğumu görüyorsunuz. Buradaki obje kutucuğum öncelikle cama ne işlem yapacağımı, ne koymak istediğimi alt kısımdan belirtmem lazım. Alt kısımdaki obje kutucuklarının açılımlarını beraber izleyelim.
Birinci kutucuğuma bastığım zaman objelerim geliyor. Bu objeler tasarımı yaptığım evimin aynı bu fotoğraftaki gibi içi boş. Boş olan tasarımı camı, tülümü, perdemi, fonumu koyduktan sonra buradan bunları renklendirebilirim. Yani mimari bir sunum şekline getirmek için koltuk, kanepe, masa, sandalye, yastık, cam, herhangi bir objemi alıp sahneye indirebilirim. Şu an benim bunlara ihtiyacım yok. Hemen ikinci kutucuğuma geliyorum. İkinci kutucukta pileli tül perdeler var. Bu perdeler sizin camınızda yapmak istediğiniz modelin seçilmesi içindir. Burada gördüğünüz gibi Amerikan pile, Extra Four pile, Rustic, 1'e 3, 1'e 2,5, 1'e 2, dolgu pile, işkembe modelleri, balon modeller. Hangisini müşterinize sunum yapmak istiyorsunuz? Bunlardan herhangi birini seçip sahneye indirmeniz gerekiyor. Şu an seçim yapmadan direkt üçüncü kutucuğuma gidiyorum. Üçüncü kutucuğumun içinde de fon perde modellerim bulunuyor. Burada da sonsuz, güncel olarak sizin de kendiniz ekleyebildiğiniz, bizim sizler için şu an güncel fon gruplarımız içinde mevcut bulunuyor. Daha sonra bir sonraki kutucuğuma geldiğimde drapeli modellerim gözüküyor. Drapeli modellerim üst modeller ve İtalyanlar olmak üzere birçok objem içinde ekli. Beşinci kutucuğumda mekanik sistemlerim var. Bunlar nedir? Zebralar, storlar, varaklı zebralar, katlamalar, ahşap jaluzi, briz çubuklar, plise perdeler ve bunlar gibi birçok müşterime sunum yapmak için kullanacağım objeler 5. kutucuğumda yer alıyor. Bir sonraki kutucuğumda alınlıklar, rustikler ve karton piyerlerim bulunuyor. Buradan müşterilerime sunum yaparken sizlerin kullanılması için koyduğumuz hazır alınlıklarım bulunmaktadır. Bir sonraki kutucuğumda sarkıtlarımız mevcut. Koyduğumuz fon perde modellerinin üstüne renklendirme, süsleme amaçlı satacağınız objeye göre buradan istediğiniz sarkıtların seçimini yapabilirsiniz. Bir sonraki kutucuğumda rensolar var. Rensoları da yine aynı şekilde koymak istediğiniz fon perde modeline göre seçimini yapıp sahneme indirebilirsiniz. Son kutucuğum. Son kutucuğumda da hazır bitmiş modellerim bulunuyor. Hazır bitmiş modellerimin dışında ise beyaz kartela için sunum yapabileceğiniz perde modellerim mevcut.
Size kısaca alt panelleri anlattıktan sonra şimdi size ufak bir canlı sunum yapmak istiyorum. Bu canlı sunum için öncelikle yine alt panelimi açmış bulunuyorum. Açtığım alt panelim objemi seçmek içindi. Buradan neyi sunmak istediğime göre öncelikle ona basacağım. Ben ilk olarak tül perde koymak istiyorum. İkinci kutucuğumu açtıktan sonra üstte çıkan modellerimden hangisini koymak istediğimin, hangisinin tasarımını yapmak istediğime karar veriyorum ve verdiğim karara göre bunlardan herhangi birini seçiyorum. Ben 1'e 3 pile dedim. 1'e 3 pile geldi. 1'e 3 pileyi öncelikle ortadaki karesinden tutmam lazım. Karelerden tuttuğum zaman hiçbir şekilde bozulma yapmaz ve pilelerim devam eder. Buradaki yuvarlaklar perspektif özelliğidir. Ama onu da kareye bastığım zaman yine düzeltebilirim. Perspektif özelliği de bir sahnenizde camlar iki tane ise veya cam sol tarafta, yani şu kısımda duruyor ise bunları düzgün bir şekilde koymak için perspektif özelliğini de kullanabilirsiniz. Benim camım şu an düz, düz bir cam olduğu için direkt tülümü camın üzerine gelecek şekilde yerleştireceğim. Tabii ki de yerleştirmeden önce sizlerin tül perde üzerindeki desenin gelişini görmeniz için öncelikle buna bir desen vermek istiyorum. Bu desen vermek için ne yapmam gerekiyor? İlk olarak sol kutucuğumu açıyorum. Solda açtığım panelde bana Dream Curtains Design, Dream Curtains Zebra, Galeri, Local Design ve Lokal Obje olmak üzere seçeneklerim geldi. Burada sizin çalıştığınız herhangi bir firma veya bizim örnek desenlerimiz, artı olarak da kendi eklediğiniz desenlerin içinde bulunduğu lokal design bulunmaktadır. Bizim size programı ilk verdiğimizde gelecek olan desenler Dream Curtains Design'tir. Dream Curtains Design'e tıklıyorum. Burada ne diyorum ki ben örnek desenlerimi görmek istiyorum. Örnek desenlerimi açıyorum ve örnek desenlerimde kategorilerim çıkıyor. Bu kategorilerde tül perde, zebra, fon perde, duvar kağıdı, renk paleti, plise, ahşap parke desenleri, border örnekleri ve pileli tül perdeler var. Ben ilk olarak tül objemi açmış olduğum için tül perde diyorum. Tül perdede bana çıkan yine güncel müşterilerinize sunum yapabilmek için örnek desenlerim bulunuyor. Bunlardan hangisini kullanmak istediğime şimdi karar veriyorum. Ve bu deseni kullanmak istiyorum. Kullanacağım deseni tül perdenin üzerine koyduktan sonra sağ tarafından karesinden tutarak Perdemi açıyorum ve açtığım zaman gördüğünüz gibi pileli tül perdede hiçbir programda olmayan pilem devam ediyor. Tekrar ederek büyüyor. Tekrar ederek büyüdüğü için desenimde hiçbir şekilde bozulma olmadı. Hemen devamında bir fon perde ekleyip sunumumu size daha fazla geliştirmek istiyorum. Alt kısımdan açtığım kutucuklarımın fon perde seçeneğini seçiyorum. Fon perde seçeneğini seçtikten sonra buradan kullanmak istediğim fon modelini sahneme indirmem gerekiyor. Sahneme indirmek istediğim fon modeli düz bir fon modeli olsun diyorum ve düz fon grubunu seçiyorum. Düz fonumu alıp yine karesinden tutarak, orta kareden tutarak tül perdemin hemen sol tarafına yerleştiriyorum. Sol tarafa yerleştirdiğim fon perdeme yine bir desen veya bir renk vermek istiyorum. Bir desen vermek istediğimi düşünerek sol tarafı tekrar açıyorum. Sol taraf bizim her zaman desen kütüphanemizdir. Burada en son yaptığım işlem tül perde deseni vermek olduğu için tül perde desenlerim açık. Hemen bir geri tıklıyorum. Yine bizim Dream Curtains desenlerinin içinde fon perde desenlerine giriyorum. Burada istediğim deseni veya rengi fon perdemin üstüne tek bir tıklama ile giydiriyorum. Ben gri bir fon perde rengi verdim. Verdiğim fon perdenin hemen sağ tarafa da koymak istiyorum. Öncelikle tekrardan aşağıdan fon perdeyi seçip beyaz fon modelini almama gerek yok. Bunun için de tabii ki de sizlere bir kolaylık sağladık. Bu kolaylığımız sağ tarafta katmanlar kısmım var. Katmanlar kısmında zaten şu an 1'e 3 bile ve düz fon olarak açık. Ben düz fonun yazısına tıkladığımda okların düz fonun üstünde emin olduğum zaman, yani düz fonum seçili halde iken bunu hemen altta gördüğünüz kopyala seçeneğinden kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra kareden tutup yerine getiriyorum. Aynı şekilde hemen ters çeviriyorum ve modelim evimde nasıl duracak ise o şekilde konulmuş oluyor. Devamında ben sizlere daha şık bir sunum yapmak istiyorum veya müşterinize daha fazla bir satışta bulunmak istiyorsunuz. Bunlar için tekrar fon perdeye geliyorum. Ben kombin fon yaparak müşterime bunun görselini daha fazla göstereceğim. Öncelikle yine fonlarımı açtım. Burada koymak istediğim, üzerine yerleştirmek istediğim fon modelini tekrar seçmem gerekiyor. Seçmek istediğim fon bir kanat fon. Kanat fonu açıp hemen fon modelimin üstüne gelecek şekilde yine yerleştiriyorum. Fark ettiğiniz üzere yerleştirmeleri yaparken eğer yan cama yapmıyor isem hep karelerden yapıyorum. Çünkü yuvarlaklar perspektif, kareler ise düz konumda kullandığım Ölçüler. Kanat fonumu koyduktan sonra yine tekrar olarak bir desen yüklemek istiyorum üstüne. Bir desen giydirmek için sol tarafı yani desen kütüphanemi açıyorum. Açtığım desen kütüphanemde görmek olduğunuz üzere istediğim bir deseni giydireceğim. Hangi deseni giydirmek istiyor iseniz burada bulunan veya kendinizin istediği, eklediğiniz deseni giydirdim. Devamında sağ tarafa yine aynı fonu koymak istiyorsam kanat fonun yazısının üstüne tıkladıktan sonra aynı şekilde tekrar ediyorum. Tekrar ettiğim fon perdemi orta kareden tutuyorum. Sağ tarafa koyacağım için kanadın yönünün değişmesi lazım. Yönünü değiştirmek için hemen tekrarladığım kutucuğun yanında ters döndür kutucuğuna basıyorum. Bu şekilde yine fonumu yerleştirdim. Fakat ben diyorum ki bu sefer ikinci koyduğum fon kombinim farklı olsun. Müşterime bir de başka bir sunum yapayım. Bu sunumu yapmak için müşterim bunu bir daha tekrar görmek isterse eğer, çarpılar her zaman x'ler bunu siler. Ben silmek istemiyorum. Şu an sadece bunu gördüğünüz tik işareti, doğru işaretini boşa alıyorum. Bu kısımda beyaz ve gri olarak gri boşa aldım, beyaz orada görünmesini sağladığım sistemdir. Burada boşa alıyorum. Boşa aldıktan sonra müşterime bir de kadeh fon sunmak istiyorum. Kadeh fon sunmak için alt taraftan yine fon modellerimi seçip üst tarafa gelen fonlarımdan kadeh fonumu sahneme indiriyorum. İndirdiğim sahnemi hemen düzgün bir şekilde kadeh fonumu yerleştiriyorum. Aynı şekilde kadeh fona da aynı deseni vermek istiyorum veya başka bir deseni vermek istiyorsunuz. Tamamıyla sunumda sizin kararlarınız, özgür iradeniz geçerli. Burada yine aynı şekilde müşterime kadeh fonumu da koyup göstermiş oldum. Ve sahnem boş, müşterimin evi boş şu an. Boş olduğu için isterseniz burada hızlı, kolay bir sunum olmak için ve müşterinize biraz daha görsel şov katmak için ilk kutucuğumdan hemen bir halı seçmek istiyorum. Objelerimden halıyı aldım. Halıyı aldıktan sonra halının genişliğini vesaire bunları ayarladıktan hemen sonra şimdi halıyı yere yatırmam lazım. Yere yatırmak için şimdi perspektif özelliğimi kullanmam gerekiyor. Bu perspektif özelliğimi kullanmam için dairelerimi kullanıyordum. Bunu daha önce söylemiştim. Dairelerimden halımı koyacağım alana göre perspektif özelliğime dikkat ederek yine kareden yere halımı indiriyorum.
Halıyı yere indirdikten sonra, bu görseli yaptıktan sonra bir de diyorum ki bu da yetmedi. Ben tülümün arkasına bir store perde eklemek istiyorum. Store perde eklemek için mekanik sistemlerime girdim. Mekanik sistemlerde tek bir store eklemek için store'umu getirdim ve alana göre açtım. Store eklemek istediğim için burada renk paletine gidiyorum. Veya bunu zebrada yapabiliriz. Örneğin öncelikle zebra olarak göstermek istedim sizlere. Zebra diyorum. Zebrada yine nasıl zebra haline getireceğiz diyen müşterilerimiz. İstediğiniz zebra desenini yükledikten sonra açtığınız mekanik sistemlerde her model zebra haline gelir. Ama dediğim gibi ben arkasına store eklemek istiyordum. Store ekleme, her model zebra haline gelir. Ve zebranın bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi gri bir zebra modelimi yükledim. Zebra modelini yükledikten sonra katmanlar kısmımı açıyorum ve zebranın yazısının üstüne 3 kere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra oklarım gördüğünüz gibi turuncu oluyor. Bu turuncu olduktan sonra demek oluyor ki animasyon özelliğimize girdiniz. Animasyon özelliğine girdiğiniz için kareden çektiğim zaman zebranızın açık ve kapalı halini görmeye başlayacaksınız. Açık ve kapalı halini gördüğünüz zebranızı müşterinize tam bir gerçek sunum yapacaksınız. Ben tekrar bastığımda zebram aynı şekilde durmuş olacak. Yazısına tekrar bastığımda siyah oklar geldiğinde zebram aynı şekilde kalmış olacak. Biz bunu store yapmak istiyorduk. Ben size sadece sunumlarınızı yaparken zebra perde desenini nasıl gördüğünüzü ve animasyon nasıl olduğunu göstermek için ufak bir tasarım yaptım. Biz bunu hemen store haline getirelim. Store haline getirmek için hemen bir geri diyorum. Biliyorsunuz storelarda tül store, zebra store, istediğiniz store şekli var. Ben renkli, sadece düz renk bir store yapacağım bunu. Düz renk bir store yapmak için renk paletine giriyorum. Renk paletinde istediğim rengi veriyorum. Ben şu şekilde bir buz grisi diyorum. Çünkü grili mavili bir tasarım yapıyorum şu an. Ben buz grisini seçtim. Ve yine gördüğünüz üzere store perdem şu an yaptığım tasarımın üstünde kaldı. Ben bunu tülün arkasına, fonlarımın arkasına geçirmek istiyorum. Bunu nasıl geçireceğiz? Öncelikle sağ taraftan tekrar katmanlar kısmını açıyorum. Katmanlar kısmını açtığım Dream Curtains uygulamamda burada çok önemli bir kısım var. Biz seçili alan haline getirmek için yazılarına tıklıyorduk. Burada ise resmin üstüne basılı hale getiriyorum. Resmin üstüne basılı hale getirdiğim kapalı store zebramı yukarı doğru çıkarmaya başlıyorum. Yani katmanlarda yerini değiştiriyorum. Katmanlarda yerini değiştirdiğim store zebram en son tül perdemin arkasına kadar gelecek. Yalnız bunu yaparken bir tuttuğum store zebramı bir anda yukarı götürmüyorum. Bir anda yukarı götürürsem hepsi bir anda ters algılayıp farklı farklı yerlere gelmiş olacak. Biz bir anda bunu yukarı götürmemeye dikkat ediyoruz. Tek tek yukarı alıyorum. En son gördüğünüz gibi şu an fonlarımın altına geçti. Bir de tülümün altına geçiriyorum. Tülüme saydamlık vermek istiyorum. Neden saydamlık vermek istiyorum? Çünkü müşterimin evinde elbette ki bu tül daha soluk duracaktır. Soluk duracağı için tülüme saydamlık veriyorum ve arkadan aynı şekilde storumu da oynatıyorum. Müşterim store kapalı, store açık, nasıl görmek isterse bunları da görmüş oluyor. Ben müşterime bir kadeh bir de kanat fon ikili kombinlerden kombinlerimi yapmıştım. Şimdi bunları kanat fon ve kadeh fon olarak kaydedeceğim. Kaydetmek için tekrar sağ tarafı açıyorum. Sağ tarafta bana önüme gelen ilk şey kaydet kutucuğu oluyor zaten. Kaydete basıyorum. Kaydet kısmında burası yine önemli bir kısım. Piksel ve kalite ayarı var. Burada yapmak istediğiniz kaliteyi, piksel ayarını yazabilirsiniz. İstediğiniz şekilde 2400 dpi yani 2400 piksel sizin baskı alabileceğiniz büyüklükte bir fotoğraf çözünürlüğü verir. Diğerleri ise daha düşük olmasına rağmen sizin yine tabletiniz veya bilgisayarınız üzerine kaydedebileceğiniz piksel boyutlarıdır. Ben genel olarak bunların çıktılarını alıp müşterilerime bunların sunumunu yapmak istediğim için 2400 dpi olarak seçiyorum. Seçtiğim DPI'yi uygula diyorum ve 2400 olarak kalıyor. Şimdi ben bunu nereye kaydetmek veya paylaşmak istiyorum? Paylaş dediğim zaman bunu direkt müşterimin kendisine mail olarak veya başka bir iletişim yoluyla paylaşabilirim. Başka bir programa atıp başka bir yerde daha farklı düzenlemeler de yapabilirim. Onun dışında kaydedenler tasarımlara kaydettiğim zaman burada programın ilk açılışında sol tarafta ana sayfanın 3 aşağısında kaydedenler tasarım diye bir bölüm çıkar. Buranın içine kaydeder ve galerime kaydet var. Ben genel olarak galerimi kullanmak istiyorum. Galeri dedim ve galeride ilk yaptığım Sunumu kaydedeceğim. Burada hemen yazıyorum. Sunum 01 dedim. Sunum 01 dedim. Evet dedim ve save dedi. Şu an bu sunum galerimde kaydedildi. Buradan çıkıyorum. Katmanlar kısmını açıyorum ve müşterime ikinci seçeneğimi sunmak için daha önceden silmediğim, boşa almış olduğum fonumu açacağım ve kadeh fonumu boşa alacağım. Daha önceden silmediğim için hemen gördüğünüz gibi ikinci seçeneğimi de müşterime göstermek için kaydedeceğim. Bunu kaydederken dikkat edeceğimiz kural, yine galeriye kaydedeceğim. Burada aynı ismi kullanmamam gerekiyor. Yani sunum 01 diye bir daha yazarsam bunu tekrar üstüne kaydeder ve ilk kaydettiğimiz kadeh fonlu olan sunumumuz kaybolur. İlk kaydettiğimiz kadeh fonlu olan sunumumuz kaybolmaması için buraya da sunum 02 diyeceğim ve evet deyip bunu da kaydetmiş olacağım. Müşterinize hayal değil gerçeği sunmak bu kadar basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.